Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. İktidar yandaşı medya, iktidar yandaşı sözde iş adamları, iktidar yandaşı olmadığı halde bazı CHP'li milletvekilleri, mesela Sezgin Tanrıkulu, iktidar yandaşı olmadığı halde mesela bazı Gelecek Partililer, mesela çok değer verdiğim, insan hakları konusunda hassasiyetine inandığım İlhami Işık ve gazeteciler tabii ki, iktidar gazetecileri tabii ki yandaşlar. Onların isimleri önemli değil, onları çünkü ben pek insandan saymıyorum, yalan yok. Ruhunu, kalemini, beynini satmış insan olur mu ya? Olmaz. İnsan dediğiniz karakterli olur değil mi canlarım? Karakterli insanlar da beyinlerini, kalemlerini, vicdanlarını kiraya da vermezler, satmazlar da. Bunlar ağız birliğiyle diyorlar ki Afganlar için şimdi yorgun ve yoksul insanlara Türkiye Cumhuriyeti Devleti yardımcı oluyor. Yani asrın lideri yüce merhametiyle milyonlarca mülteciyi kucaklıyor. Onlar göçmen diyor. Defalarca anlattım. Göçmen ile mülteci aynı şey değildir. Efendim diyor birisi, galiba İlhami Işık diyor. Boşnakları alırken neredeydiniz? Ya kardeşim, bakınız, Balkanlardan gelenler, Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan yahut da Sırbistan döneminde gelenler göçmendiler. Göçmenlikte göç veren ülkeler karşılıklı olarak birbirleriyle anlaşma yaparlar. Der ki sen de benim ülkemde yaşamak isteyen Hristiyan ve aidiyet etnik köken olarak şu şu kökenden olanları bana gönder isim olarak. Ben de sana senin ülkende yaşamak isteyen Müslüman ama aidiyet olarak, köken olarak belki de Slav olanlar, fark etmez yani. İki ülkenin yetkilileri isimleri tespit ederler, gönderirler. İki ülkede kendilerine gelecek olanların geçmişlerini araştırırlar. İçlerinden kimlerini kabul etmezler. Etmeyebilirler. Neden? Gelecek belki casusluk yapacak. Evet. Benim rahmetli amcazadelerimden biri, daha doğrusu rahmetli babacığımın kuzenlerinden biri, 1965, 65 herhalde, 65 olabilir. Bulgaristan'dan gelen ikinci iskanda, yani göçte, karşılıklı yapılan göçte, Edirne'de İmar İskan Müdürüydü.
Biz bir gün ziyaretine gittiğimizde rahmetli Selahattin Bayraktaroğlu, Selahattin amcamla konuşmuştuk. 14 yaşındaydım tabii, hatırlıyorum. Gelenlerin hepsinin pasaportları vardı. Evet. Ve hepsi daha önceden kontrol edilmişti. Göçmen odur. Ona göçmen denir. Türkiye Yunanistan'dan da göç aldı, Bulgaristan'dan da göç aldı, Sırbistan'dan da göç aldı ya da Yugoslavya'dan daha doğrusu. Mülteci ise başka bir şeydir. Mültecilerin pasaportları yoktur. Mülteciler geldikleri ülkeden kaçak gelirler. Suriyeli mülteciler bize gümrük kapılarımızdan gelmediler. Kontrolsüz geldiler. Sınırlarımızdaki telleri melleri varsa yıkarak geldiler milyonlarcası. Şimdi Afganlar geliyor, kaçak geliyorlar. Evet, bu Afganlılara Pakistanlılar da İranlılar da göz yumuyorlar. Çünkü hedef Türkiye. Türkiye'ye gelmelerini sağlıyorlar. Şimdi duyduğum kadarıyla galiba İran, Afganistan sınırına beton duvar örüyormuş. Yalan sahi bilmiyorum. Bir de geç olmadı mı? Bence geç oldu. Neyse, geç oldu, güç olmasın diyelim. Yani bize gelenler yorgun ve yoksul göçmenler değil. Türkiye'ye gelenler iltica ve hatta işgal amacıyla gelebilme ihtimali kuvvetle muhtemel milyonlarca mülteci. Aman ha, göçmenle mülteciyi karıştırmayın birbirine. Mesela bizden yurt dışına giden pek çok hükümet tarafından sürgün yemiş insan var. Gazeteci var, iş adamı var, kitapçı var, yazarı var, her şeyi var değil mi canlarım? Onlar göçmen değiller. Onlar da mülteciler. İltica ettiler karşı tarafa. Kimisi oturma izni aldı, kimisi vatandaşlık aldı. Ama onlar mülteci. Pasaportları yok o insanların. Neden Türkiye Cumhuriyeti Devleti pasaportlarını iptal etti yahu? Ve buna rağmen bunu bilmezmiş gibi iktidar yandaşları, gazeteciler ağlaşıyorlar. Yoksul ve yorgun insanlar. Hastarlar lan, edepsizler. Hastarlar. Hergeleler siz üçkağıtçılar, hırsızlar. Hırsızdan geçinmeciler. Hırsızlıktan geçinmeciler. Devlet hazinesini yağmalayanlar. Sizi karaktersizler sizi. Sizi aşağılıklar sizi. Ayıptır lan, utanın be. Utanın.
Yorgun ve yoksul. Ne yorgun ve yoksulu? Yorgun ve yoksul olan benim insanlarım. Ne dedi Yasin Aktay? Suriyeliler giderse memleketlerine Türkiye ekonomisi çöker dedi. E hani yorgun ve yoksul insanlardı onlar? Yahu onlar buraya ucuz emek olarak geldiler. Şimdi gelenlere bakın, şimdi gelenlere. Afgan'dan gelenlere işlerinde bir tane kadın yok be. Hepsi genç yaşta erkek. Emek, emek, ucuz emek. Bunlar Suriyelilerden daha ucuz. Suriyeliler 1000 liraya çalışıyorsa bunlar 600 liraya çalışacaktır. Karın tokluğunu. Kendi memleketinde ayda 20-25 dolar kazanamayan insan Türkiye'de 100 dolar para kazandı mı havalara uçacak be. Havalara uçacak. Ya bunlar benim insanlarımın, benim emekçilerimin ellerinden işlerini çalıyorlar ya. Bunlara yorgun ve yoksul demek insafsızlıktır. Hatta ahlaksızlıktır ya. Peki onlar yorgun, onlar yoksul, onların canları can. Benim insanlarımın, benim işsizlerimin canları patlıcan mı? Hani o ünlü tekerleme. Ayıptır be. Ayıptır lan hergeleler. Ayıptır lan serseriler. Ayıptır lan dürzüler. Ayıptır lan gavatlar. Ayıptır lan karaktersizler. Ayıptır be, ayıptır. Çok ayıptır. Utanın be. Utanın be, yüzünüz kızarsın biraz. Onlara karşı gösterdiğiniz merhametin %1'ini kendi insanınıza gösterin be. Ulan memleketi işgal ettiriyorsunuz, değil misiniz farkında? Büyük Atatürk bunu gördüğü için gençliğe hitabesinde bunu söyledi. Ya şahsi çıkarlarınızı başkalarının, Türkiye'nin üzerinde emelleri olanların amaçlarıyla, hedefleriyle birleştiriyorsunuz. Türkiye'yi işgal ettiriyorsunuz. Türkiye'yi istila ettiriyorsunuz. Pasaportsuz, pasaportsuz milyonlarca insan. Ancak savaşan devletlerin askerleri bir başka ülkeye pasaportsuz giriş yaparlar. Benim ülkeme pasaportsuz giren herkes düşman askeridir. Benim için düşman askeridir. Ha bunlar savaşmayacaklardır büyük ihtimalle. Ben bunlar silahlandırılacak diyenlere de inanmıyorum. Bunlar benim insanlarımın elindeki işleri çalacaklar. Ya zaten 100 kişiden 15'i işsiz be. Gençlerimizde bu oran %30. Gelenlere bakıyorum genç. Asgari ücrete çalışanların ellerinden 600-700 liraya maaşla işlerini çalacaklar be. Görmüyor musunuz? Allah'ın belaları, Allah'ın cezaları. Görmüyor musunuz lan? Utanmıyor musunuz siz be? Siz ne acımasızsınız be? O bizim varoşlarda yaşayan milyonlarca işsiz insanımız evine ekmek götüremezken sırf siyasi itirazlarınız uğruna, sırf Sözde inandığınız, özde sayesinde milyonlarca dolar para kazandığınız adam üzülmesin diye yapıyorsunuz bütün bu utanmazlığınızı. Yuh lan size. Tüh size be. Canlarım kusura bakmayın. Öfkeliyim. Tabii öfkeliyim. Hele Sezgin Tanrıkulu'na çok öfkeliyim. Ayıptır be Sezgin. Ayıptır be kardeşim. Bu Memduh Bayraktaroğlu sana CHP'de saldırı olduğunda hep sahip çıktı. Hep daima. Senin bu yaptığın demokratlık falan değil. Şimdi kalkmışlar Bolu Belediye Başkanı'na saldırıyorlar. El birliğiyle. Kemal Özkiraz diye bir kardeşim Tanju Bey için, Bolu Belediye Başkanı için neler söylüyor. Ayıptır ya. Elbette ayıptır ya. Dünyanın her yerinde yerel hizmet verenler bazı hizmetlerde farklı fiyat uygularlar. Neden sanayicinin fiyatıyla emekçinin fiyatı, elektrik fiyatı, ev, hane halkının elektrik fiyatı, su fiyatı bir değil? Neden doğalgaz fiyatı aynı değil? He? Kemal kardeşim sana soruyorum. Neden aynı değil? Ha, Tanju yaparsa ırkçılık. Ama benim devletimin, benim belediyem, benim insanıma farklı fiyat uyguladı mı ırkçılık olmuyor mu o zaman? Utanın be. Utanın. Ne istiyorsunuz ya bu memleketin insanından? Ne sizin bu insanlara düşmanlığınız be? Ayıptır yahu. Ayıptır be. Ayıptır İlhami Bey. Ayıptır kardeşim. Senin insancıllığını, insana olan sevgini, verdiğin değeri desteklemek için Twitter'daki elektrik faturalarını en çok paylaşanlardan biriyim. Bakın ödeyenlerden biriyim demiyorum. Ayrı. O çok farklı şeyler. Ama ayıptır be. Ayıptır, ayıp. Sen elektrik faturasını ödemesi için yardım ettiğin o insanların elinden ekmeğinin çalınacağını düşünmüyor musun? Onun 100 liralık, 119 liralık, 139, 140 liralık elektrik faturasını ödetirken harika bir insansın. Ama elinden 2100-2300 liralık belki asgari ücretli işini çalacak olanların gelmesine nasıl göz yumuyorsun İlhami? Bu nasıl bir vicdan İlhami? Bu nasıl vicdan Sezgin? Bu nasıl bir vicdan Kemal? Ayıptır ya. Üçünüz de etkili insanlarsınız. Üçünüz de sosyal medyada çok etkileri olan insanlarsınız. Etkiniz olmasa umurumda bile olmaz. Ne dersiniz deyin, ne yazarsınız yazın. Bana ne kardeşim. Ama sizler bir bakıma kanaat önderlerisiniz. Sizler bu insanların vicdanlarını da etkiliyorsunuz. Çok ayıp ya. Çok ayıp. Memleketi istila ettirdiğinizin farkında değil misiniz? Benim evine aş götüremeyen, ekmek götüremeyen, benim fırınlarında askıda ekmek modeli uygulanan ülkemin insanlarına yaptığınız bu kötülük neden? Ne istiyorsunuz siz benim fakir fukaramdan? Ne istiyorsunuz siz benim yorgun insanımdan?
Benim yorgun insanımı, benim yoksul insanımı bir tarafa itmişsiniz. Ülkemi istilaya gelen, ülkemi işgale gelen, silahsız işgale, silahsız istilaya gelen pasaportsuz o insanlara sahip çıkıyorsunuz. Utanmıyor musunuz? Arlanmıyor musunuz? Hiç mi vicdanınız sızlamıyor sizin? Hiç vicdanınız sızlamıyorsa bu nasıl bir insanlık? Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin pasaportunu, kimliğini taşıyan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için askerlik yapan, vergi ödeyen insanlarımıza sahip çıkacağınıza, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki çalışanların emeğini sömürmek için gelenlere mi sahip çıkıyorsunuz? Bu ne arlanmazlık? Bu ne edepsizlik? Canlarım, ama tekrarlıyorum. Bütün bunların sorumlusu Türkiye'de 3 kişidir. 1000 kere tekrarlasam bıkmayacağım. Başbakanlığı döneminde Recep Tayyip Erdoğan ki hala sorumlu. Onunla yaklaşık onun iktidarıyla beraber yürüyen Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve TESK Başkanı Bendevi Palandöken. Ne istiyorsunuz benim insanlarımdan siz ya? Ay ne istiyorsunuz? Size oy vermeyeceklerinden eminsiniz de onların yerine 7-8 milyon seçmen mi ithal ediyorsunuz siz? Efendim seçmen mi ithal ediyorsunuz? Soruyorum ya. Ve bu soruyu sormakta haklıyım. Çünkü tam da kaybettiğiniz oy kadar insan getiriyorsunuz Türkiye'ye ya. Ve onlara bildiğimiz kadarıyla da vatandaşlık veriyorsunuz. Veremezsiniz. Canlarım, bu tür kararlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 3'te 2 oy çoğunluğuyla alınmalı. Bir devletin, bir ülkenin geleceğiyle oynuyorlar. Devlet, devleti işgal ettiriyor. Devlet, devleti istila ettiriyor. Hangi devlet? Seçilmişim diyerek kendisinde dokunulmazlık zırhında, kendisini dokunulmazlık zırhına büründürmüş politikacıların işgali altındaki devlet. Olmaz böyle şey canlarım. Olmaz böyle şey, olamaz böyle şey. Ben kabul edemiyorum ve inanın kahroluyorum. Daha fazla da bir şey söylemiyorum. İlk defa gerçekten öfkeliyim. İlk defa gülümseyerek programımı, videomu bitiremeyeceğim. İlk defa, ilk defa ensenizi karartmayın diyemeyeceğim. İyi gitmiyoruz canlarım. Bu gidiş iyi gidiş değil. Anayasal kurumlar devleti devlet olmaktan çıkarmışlar, bir kişinin emrine vermişler. Böyle bir demokrasi olmaz. Böyle bir hukuk devleti olmaz. Demokratik hukuk devletinde bürokratlar devletin emrindedirler. Haliyle milletin emrindedirler. Hiçbir bürokrat o ülkenin muktedirinin emrine giremez.
Bürokrat. Bürokrat. Ne demek ya bürokrat demek? Devletin emrindeki insan demek. Maaşını devletten alıyorsa hizmetini devlete, haliyle devletin gerçek sahibi millete verecek. Bu nasıl bir bürokrasi ya? Bu nasıl bir bürokrasi? Bütün bürokrasi için söylüyorum. Askeri, polisi, yargıcı, maliyecisi, hepsi için söylüyorum. Bu nasıl bir bürokrasi ya? Nereye gidiyoruz efendiler? Nereye gidiyoruz? Ülkemizin silahsız işgal edildiğinin farkında değil misiniz? Ülkemizin silahsız istila edildiğinin farkında değil misiniz? Buna göz yumanlar kimler? Görmüyor musunuz? Sokaklara dökülün mü diyorum? Hayır demiyorum. Aksine sokaklara dökülmeyin diyorum ben de. Sakın sokaklara dökülmeyin. Aksi halde o hali bütün milletin aleyhinde kullanırlar ve çok daha fenasını görürüz. Çok daha fenasını yaşarız. Ama görün, gözlerinizi açın. Sevgili Yılmaz, Sözcü'de bugün harika bir makale yazıyor. Harika. Evet. Cumhurbaşkanının uyuması önemli değil. Millet uyuyor diyor millet. Doğru. Ama bence milletin uyuması da uyanık olması da çok fazla galiba artık fark etmiyor. Neden? Çünkü devlet uyuyor, devlet. Devlet uyuyorsa millet o devleti uyandıramıyor. Aksine uyuyan devlet milleti de uyutuyor. Uyuyun uyuyun diyor. Nasıl olsa bir kişi uyanık diyor. O işi götürüyor diyor. Olmaz. Millet uyuyorsa o zaman devlet uyanık kalmalı. Milletin uyumaya hakkı var. Neden uyumaya hakkı var milletin? Çünkü millet biliyor ki kurduğu devlet uyumuyor. Kurduğu devlet uyumaz. Devletin başındaki uyusa bile konuşurken devlet uyumaz. Devletin askeri uyumaz. Devletin polisi uyumaz. Devletin yargıcı, devletin savcısı uyumaz. Ama eğer millet uyurken devletin polisi, devletin askeri, devletin savcısı, devletin yargıcı da uyuyorsa örtün köylüyüm. Hatta millet uyanık, millet cin gibi ama devlet uyuyorsa hiçbir işe yaramaz. Milletin uyanıklığı hiçbir işe yaramaz. Çünkü devlet milletin uyandığını fark ettiği an uyanır, uyandığı anda uyku sersemi olarak milletin kafasını yumruklamaya, tekmelemeye, coplamaya başlar. Evet, az gelişmiş bütün ülkelerin kaderi budur çünkü. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti öyle bir devlet, öyle bir ülke değil. Canlarım, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.